Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. on dört Mayıs Salı günündeyiz. Yine Ataşehir'den Gebze'ye doğru yola koyulduk. Gidiyoruz. Sabah kararsız kaldım bayağı bir, motorla mı gideyim, arabayla mı diye. Havalar on üç on dört derece şu an. sekiz dokuz derece gösteriyordu telefondan baktığımda dün akşam. Ondan sonra dedim o yüzden herhalde motorla gidemem, arabayla giderim. Planlarımı ona göre yapmıştım. Sabah hatta duş da aldım yani. Normalde duş alınca motora binmiyorum çünkü hasta olma riskin çok fazla. Sabah duş aldığında hemen peşinden motor üstüne çıkarsan ee, soğuğu da yiyince hasta olabiliyorsun. Ama bugün niyeyse bir de ee, akşamda tabii kızımın jimnastik dersi var. Oraya yetişebilmem için motorla gitmem gerekiyordu. Ondan dolayı biraz motoru tercih ettim. Şimdi sizlere biraz e, hafta sonu yaptığım ekipman alışverişinden bahsedeyim. Biliyorsunuz e, bir ay gibi bir süre kaldı, bir buçuk ay kaldı Doğu Anadolu'ya gitmemize. O yüzden birkaç ekipmanımı yeniledim. Yani olan ekipmanlarım vardı. Hani almasam da olur muydu? Olurdu ama e, ben bir tık daha kalitelilere geçeyim diye e, tekrardan yeniledim. Ne aldım? İlk olarak kaskımı değiştirdim. Daha o kaska geçmedim şu an. Kablosu gelmediği için, mikrofon kablosu. Onun siparişini verdim. E, bağlantılarını yaptım hepsini ama bir tek kablo kaldı. Kablo geldikten sonra o kaska da geçebiliriz. Test sürüşü yaparız onunla da. Kask olarak ee, H J C'nin Rafa yetmiş bir modelini aldım. Ataşehir D N D motordan. Yani on altı bin sekiz yüz müydü? on altı bin dört yüz müydü? Öyle bir liste fiyatı vardı. İşte nakitte indirim vesaire falan oluyor. Kredi kartında indirim falan filan. Ondan sonra nakitte on dört bin dört yüze geliyordu sanırım. Ee, kredi kartında üç taksitte on beş bin yapıyorlardı ama taksit yaparken oradaki arkadaş yanlış çekti. Ben de bir daha uğraşmadım. Tek çekim yaptı yani. Tek çekim alacağını bilsem nakit verirdim. Aynı hesaba gelecekti ama. Şimdi çocuğu da şey yapmak istemedim bir daha. Temassız da iptal olmuyor falan dedi. Ondan sonra ilk olarak onu aldım. Sonra Kadıköy'e gittim. Motomax'a.
Motomax'tan da e, ayakkabı aldım bir tane. Bu Forma'nın e, günlük spor ayakkabıya benzer ayakkabıları var. Onlardan tercih ettim. Siyah renkli bir ayakkabı. Ondan sonra onun dışında Motomax'tan şey aldım bir tane de. Ne denir ona? E, lastik köpüğü oluyor ya böyle patladığı zaman sıkıyorsun falan. Ondan aldım. Sonra yani yağmurluk alacaktım. Yağmurluk olarak da Revit'i düşünüyordum. Ee, Revit'in H iki O dört Cyclone dört serisine çoğu yerde kalmamış. Yani Hasanpaşa'da artık yaz ayı geldiği için ya bedeni yok ya işte şeyi yok. Birkaç yerde farklı renklilerinden buldum. Beden denemesi yaptım. Hangi bedenin olduğunu. Ondan sonra internetten sipariş verdim. <laughs> Alt üst. Üstü neon sarı aldım. Alt tarafı da siyah renkli aldım. Onlar daha henüz elime ulaşmadı. Gelecektir birkaç gün içinde. Sonra başka ne aldım? Ha, bir adet interkom aldım. K N altı bin yüz yeni kaskıma takmak için. Yani bu kaskımdaki F D Fredcon'du. Ondan sonra onu aldım. O da yaklaşık olarak üç bin üç yüz lira mı? üç bin küsür lira yani. üç bin beş yüz liraya yakındı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, onu aldık. Başka ne aldım? Motosiklete Çin'den şey söylemiştim, o geldi. Konfor sele. Şimdi tura gittiğimizde uzun saatler motorun üzerinde olacağım için böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Ee, yumuşak bir seleye. Böyle içi havalı falan güzel bir şey. Kaliteli bir şey yani, beğendim. Türkiye'de bin beş yüz iki bin lira civarıydı. Ee, internetten aldığımda, Çin'den aldığımda bin, bin küsür liraya geldi. bin yüz lira, bin elli lira, bin yüz lira civarı bir şey geldi bana. Ondan sonra başka ne aldım düşünüyorum. Ha, pantolon aldım. Onu da Ataşehir'deki Cem Motobike'tan aldım. Kendi ürünleri. Güzel böyle likralı. Ee, o da iki bin dokuz yüz doksan T L'ydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Bir adet de pantolon aldım. Siyah renkli. Yani merak eden varsa onların da tanıtım videolarını çekerim. Ee, çekeriz yani, onları da gösteririm sizlere. Nasıl bir şeyler olduğunu görebilirsiniz. Kask konusunda ikilemde kalmıştım. Kaskta ee, acaba Scorpion mu alsam yoksa H J C mi alsam diye kararsız kaldım. Hatta önce Ataşehir'de denedikten sonra bir Kadıköy'e gittim, Hasanpaşa'ya. Orada ee, Scorpion baktım ama hoşuma gitmedi açıkçası. Yapısı, kafama sıkma şekli falan. Böyle H J C'de kendimi daha rahat hissettim. Güneş vizörlü falan ikisi de ama yani benim tercihim H J C oldu. Gümüş renginde aldım. Yani genel olarak bu şekilde alışverişim ee, yaklaşık olarak otuz beş bin lira falan tuttu. otuz, otuz iki mi otuz beş mi o civarda bir şey tuttu aldıklarım. Ya birçok şeyi yenilemiş olduk, iyi oldu. En azından bir üç dört sene götürür bizi minimum. Öyle bir yeniliğe ihtiyacım vardı. Bir de şöyle bir şey yaparım yani. Mesela günlük giyeceğim şeyleri yine bu motora koyarım. Ee, diğer kaskı vesaire diğer monto-, diğer motorda bırakırım. Böyle ikiye de bölebiliriz. Yağmurluk olarak da Revit'i tercih etmemin sebebi biraz böyle şey duruyor, ceket gibi duruyor yani, üzerine yakışıyor. Tam böyle yağmurluk gibi, panço gibi durmuyor. O yüzden Revit'i tercih ettim. Daha önceden ben de bu, e, plastik P V C yağmurluklar var ya, onlardan vardı. Onların işlevi çok iyi aslında. Yani yüzde yüz su geçirmiyor. Mesela bu Revit'tir vesairedir, diğer markalar yüzde yüz garanti kolay kolay veremiyor. Çünkü dikiş yerleri var, ister istemez dikiş yerlerinden belli bir süre sonra su alabiliyor. Ama P V C'ler öyle değil. P V C'ler baskı yöntemiyle çıktığı için herhangi bir yerinden su alma şansı yok. Ama onların da işte kötü yanı, yani hem üzerinizde çirkin duruyor poşet gibi, hem de, e, çok kötü kokuyor ıslandıktan sonra. Yani bildiğiniz plastik kokuyor. Ki bence insan sağlığına da zararı vardır onun diye düşünüyorum. Ondan dolayı onu da değiştirmek istedim. Intercom'u mecburen aldım çünkü bu kaskı da kullanacağım için sürekli tak çıkar yapman gerekiyor diğerine. E, içine veya işte hoparlörünü alacağım falan, zaten aynı paraya gelecek yani. iki bin liraya yakın para vereceğine dedim en azından güzel bir intercom alayım, uğraşmayalım. Intercom'u da o yüzden aldım. Kot pantolon olarak da bende, e, Ra-, Forerider'ın pantolonu vardı ama o biraz böyle şey, e, bol. Yani kesimi de bol. Ben öyle sevmiyorum o şekilde yani. Boru paça mı deniyor, ne deniyor yani, geniş oluyor ya paçaları falan. Neredeyse İspanyol paça gibi. Böyle likralı değildi. O yüzden hoşuma gitmiyordu o. Ondan dolayı aldım pantolonu da.
Yani genel olarak böyle alışverişimi tamamladım sayılır. Eldivenim zaten var. Tekrardan ekstra bir eldiven almadım. Diğer motorda kullandığım eldivenimle çıkacağım tura. Bunlar eskidi ama buralarda iş görüyor. Ondan sonra e zaten montum yeni. İki tane yazlık montum var. Monta gerek yok şu an için. Ve reflektörlü yeleğim vardı. Ona da gerek yok. Yani aklıma gelen alınabilecek şeyler onlar. Ha bir de geçen videomda bahsettim bilmiyorum. E bu heybe çanta var ya Forza G T'nin. Forza G T mi? Forza G T mi ne? Onun altmış litrelik. Bir tane de ondan aldım. Tura giderken kullanacağım. Yani yavaş yavaş tamamladık ya birçok şeyi. Düzdük yani. Eksiğimiz çok fazla kalmadı. Ufak tefek şeyler kaldı işte şimdi. Ne kaldı? Mesela yağ, işte yağ temizleme spreyi falan, onları bir elden geçireceğim. Onları bir elden geçireceğim. Onun dışında çok fazla alınacak bir şey kalmadı. Artık tura hazırız. Rotaları gözden geçiriyoruz tekrardan. Bir bakıyorum nerelere gidebiliriz, nerelere çıkarabiliriz. Gözden kaçırdığımız noktalar var mı falan. Bakalım, heyecanlı bir rota olacak ya bizler için. Çünkü doğuya daha önceden gitmedim yani. Doğuya daha önceden gitmiş olsam ee, bu kadar heyecanlanmazdım ama ilk defa gideceğim için merak ediyorum o tarafları. Motorla nasıl olacak, hava nasıl olacak gibi sorular var kafamda. Bakalım arkadaşlar. Umarım keyifli güzel bir tur olur. Bu ay içinde de belki ay sonuna doğru fırsat yaratabilirsem kendime bir Yunanistan yaparım diye düşünüyorum. Fırsat olursa. Bu motorla yaparım onu da. Zaman yaratabilirsem kendime. Düşüncem var yani. Artık şu emniyet şeritleri beni bayağı bir korkutuyor ya. Yani geçen lastiği yardıktan sonra Aynısı başıma gelir mi diye bir korku yok değil üzerimde. Özellikle bu <clears throat> Mehmetçik Vakfı'ndan sonra, özellikle bu Mehmetçik Vakfı'ndan sonra yol bozuluyor. Emniyet şeridi bozuluyor derken kirli, kirli oluyor yani. Çiviler miviler falan oluyor, kamyonlar çok olduğu için. Ondan dolayı artık oralarda çok fazla girmeyeceğim şeye. Emniyete girmeyeceğim. Eğer yola çıksa yoldan çok zorda kalırsam ancak emniyete gireceğim. Kendi kendime öyle bir karar aldım. Yani çünkü lastiği yardığın zaman kurtarma şansın olmuyor ya. Hani çivi falan girdim mi tamam da ekipmanlar var bizde, hani şişiririz, değiştiririz, yama atarız falan ama yarıkta hiçbir şey yapma şansın yok ki. Yarıldın mı bildiğin patates oluyorsun yani. Şurada bir mola vereyim, bir kahve içeyim. Ondan sonra devam ederiz. Otururuz mu? İstop edelim. Hoppa. Motor da kirlendi. Geçen yağmurda çıktım dışarı. Yağmurda turladım biraz. Baksanıza ya. Yani bana göre kirli bayağı. Ben kirli binmeyi sevmediğim için rahatsız ediyor beni bu şekilde. Neyse, şimdilik kapatıyorum. Sonra yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın.